Mac'inizin günlük kullanım pil süresini nasıl uzatabilirsiniz? Bunun için Endurance uygulaması mükemmel bir uygulama. Endurance arka planda çalışır ve pil seviyeniz belli bir seviyeye düştüğünde otomatik olarak ayarlarınızı yapmaya ve çok enerji harcayan özellikleri kapatmaya başlar. Uygulama sadece menü barda, yani menü çubuğunda olan bir uygulama. Sadece burada görüntüleyebiliyorsunuz. Tamamen arka planda çalışıyor. Mac'inizle çok uyumlu çalışıyor. Öncelikle bunun için Open Endurance Preferences'tan tercihleri açabilirsiniz veya direkt sistem tercihlerine gömülü olarak da geliyor. Sistem tercihlerini açtığınızda en altta Endurance'ı göreceksiniz. Tıklayın. Burada pilinizi %10 ile %100 arasındaki herhangi bir yüzdeye ayarladığınızda pil yüzdeniz ayarladığınız yüzdeye geldiğinde Endurance devreye girer, arka planda çalışır ve burada işaretlediğiniz özellikleri devreye sokar. Örneğin %70'e ayarladığınızda pil seviyeniz %70'e düştüğü an dilerseniz burada sorabilir size, dilerseniz otomatik olarak devreye girer, dilerseniz de manuel olarak devreye sokabilirsiniz. İlkinde Slow Down Processor'da yüksek hızı devre dışı bırakarak pil ömrünüzden tasarruf sağlar ve işlemcinizin hızını sınırlandırır ve yavaşlatır. Ama bunu arka planda ve yavaş yavaş size hissettirmeden yapacaktır. Pause Web Browser'a da checkbox'ı işaretlerseniz de bunda da gördüğünüz tarayıcıların web'i askıya alır ve pil ömrünüzden tasarruf sağlar. Eğer kullanıyorsanız bunu yapmaz. Kullanmayıp arka planda çalışıyorsa askıya alıp pil ömrünüzü uzatacaktır. Yine Pause Service derseniz de hizmetleri, yani Wi-Fi, Bluetooth ve Spotlight gibi hizmetleri durdurarak pil ömrünüzden tasarruf sağlar. Yine bu seçenekte de sizi uyararak pil ömrünüzden tasarruf sağlar. Uygulamalar önemli ölçüde pil ömrü kullanıyordur. Örneğin bir uygulama arka planda 5 dakikaya kadar açıksa ondan sonra burada dilediğiniz şekilde ayarlarsınız. Örneğin 5 dakika olarak ayarladığınızda ondan sonra bu işaretlediğiniz özellik aktif olmaya başlar. Buradan da eşiği seçebilirsiniz. Low ya da high veya aradaki herhangi bir eşiği kendi deneyimlerinize göre belirleyebilirsiniz. Bir diğeri bu seçenekte de kullanılmayan uygulamaları gizleyerek pil ömrünüzden tasarruf sağlıyor. Burada da yine 5 dakikaya kadar arka planda çalışma veya bunu 6 dakikaya, 4 dakika dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu birçok uygulamanın düşük güç moduna girmesine neden oluyor. Yani buna AppNet deniyor. Bir diğeri de bilgisayar ekranınızı karartarak pil ömründen tasarruf sağlıyor. Burada da parlaklığınızı koyu veya daha yüksek parlaklık şeklinde ayarlayabilirsiniz. Bunu da size hissettirmeden yavaş yavaş ayarlıyor. Bu özelliklerden dilediğinizi checkbox'ta işaretlerseniz Buradan da dilediğiniz aralığı seçerseniz, örneğin yüzde bunu 40'a çekelim. %40 da buradan seçtiğiniz, işaretlediğiniz checkbox'taki özellikler adım adım devreye girecektir ve Mac'inizin pil kullanım süresi çok daha artacaktır. Bir diğeri, burada ikonu seçerseniz buradaki ikon artık batarya ikonu olacaktır ve bunu çekerseniz de Endurance'ın kendi ikonu haline gelecektir. Yine buradan sadece ikonu seçebilirsiniz. Time left seçebilirsiniz. Örneğin seçtiğiniz aralığa kalan süreyi gösteriyor ve bir diğeri de yüzdeyi gösterebilirsiniz. Mac'inizin pil yüzdesi burada göreceksiniz. Şu an %86. Buradan ayarladığınız, örneğin %60'a ayarladık. Artık %60'da devreye girecektir. Ama bize soracaktır. Otomatikli derseniz de otomatik olarak devreye girecektir. Veya biz buradan manueli de seçebiliriz. Manueli seçtiğimiz zaman artık buradan gördüğünüz gibi tıklayarak bu seçtiğimiz özellikleri yavaş yavaş devreye sokacaktır. Ve buradan checkbox'ı kaldırırsanız da Mac'iniz normal işleyişinde devam edecektir. Ben burada ask, yani sor, bana sorsun, %60'a düştüğünde bana bir bildirim verecek. Orada başla veya daha sonra diye seçenek çıkacaktır. Onlardan birini işaretleyebilirsiniz veya otomatik olarak da bu %60'a düştüğünde dilediğiniz şekilde ayarlayabilir. Mesela en koyu seçtiğinizde artık parlaklığınız en düşük seviyeye düşecektir. Endurance'la Mac'inizin bir günlük pil kullanım ömrünüzü %20 daha arttırabilirsiniz. Bu özelliklerden dilediğinizi seçerek ve dilediğiniz şekilde ayarlayarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Yine bu dediğim gibi sistem tercihlerinde gömülü olarak mevcut veya buradaki menü bardaki ikondan da bunu yapabilirsiniz. Buradan direkt Start Low Power Mode Now derseniz de direkt otomatik manuel olarak ayarlıyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere artı çıktı. Bunu kaldırdığınızda o işaret gidiyor. Bu şekilde Mac'inizin günlük kullanım pil ömrünü arttırabilirsiniz. Video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.